Yani de bunların sadece şey yapılacak abi. Yani o kondisyon, mondisyon. Heriflerin bütün her şeyini bitirdik, emdik herifleri ya. Partilere gönder, oraya gönder, oraya gönder. Bir de adamlara bir sürü kötü özellik oldu ha. 2006 puan. Aa, bizim yakın, güzel. Diğer maçı da yendik mi? Birinci olarak çıkıyoruz. Sağlam para alıyoruz. Şimdi beyler. Tamam. Hediyelerimizi alalım. Güzel. Şimdi Night'ta abi workout. Night'ta workout. Night'ta workout. Workout. Şimdi item. Yapacak bir şey yok. Biraz da vigor yapalım ama bir şey. Senin workout'unu o zaman seni iptal ediyorum. Entertainment yapıyorsun. Sen de tamam abi, sen hiçbir şey yapmıyorsun. Sen dur abi, kafamı karıştırma sen benim ya. Sen. Abi bunların yiyecek sana şuraya bak. Fuzi muzi. Start, bunları paso, bunları düzeltiyorsun. Hey ooo falan oley. Bunları aldık. Hızlanın. Bir yaşlı bir amca vardı, alışveriş yapıyorduk. Nereden alıyorduk? Buradan mı alıyorduk? Sell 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 değil, buy. Bize buy lazım ha. O amca bir kere mi çıkıyor ya? Öyle çıkıyor arada. Close. Bu ne? O zaman şu ne? Neyse. Okey. Bir daha. Bir daha. Baksana şuraya. Bir midi bir şey yapalım abi. Bunu yapamıyoruz ki. Ha, böyle yapabiliyoruz. Start, tamam. Al onları götür sen bir. Hop, paralar gelsin.
Bu ne? Geç. Player Construction'da ne yapacağız? Bir dakika, level 2. Heh, bunları yapalım abi biraz. Lütfen. Hiç bana bunları hatırlatmıyor yani. Player Market'te var mı? No player yokmuş. Tournament. Buradayız zaten. 2-6 puan. Bunlar bakalım. Workout. Coaching Club. One more time. 116'ya çıkmışız. Bu 110. Burayı hemen arttırmamız lazım. 4. Oo, 52 daha bir de şuraya. Gel gel. Sen Steam yap. O 2000 3000 bir şeyler kazanıyorsun. Tamam, bir tane bir tanedir. Buraya upgrade edeceğiz sonra onu. Oo, çok güzel, tamam. Oyun bu arada keyifliymiş. Yani çok dalıyorum gidiyorum, konuşmuyorumdur belki ama neler yapacağımı düşünüyorum o sıradayken. Yani hani hangini önce kasayım, para nasıl yetecek, amatör ligdeyiz ve son maç. Bu maçı da aldık mı birinci olarak çıkıyoruz ki bizim rakibimiz 110, biz 116'yız. Bu maçı otoya bıraksam mı diye düşünmüyor değilim. Bilemiyorum. Çocuklar çok yorgun. Red Star. Kızıl Yıldız'da maçımız var. Çok fazla bir fanımız var. Şimdi geliyoruz. Banlayacağız. Bakalım adamların top ve jungle'ı çok iyi. Top'ta abi bizde Abi top'ta bak bunu iptal edip istemiyorum ama supporter'da abi bir şey şunu banlıyorum. Ya hemen gittim bunu banladın. Supporter'da bunu banladıktan sonra supporter'ı bitirmek lazım mı? Neyse yani çok da yani. Biz bak heh. Bak şimdi Crocodile Warrior'ı Crocodile Warrior neredesin? Ha. Bunu banlıyorum. Adamın tek alabileceği şey var. Bu var. Değil mi? Biz de abi bunu alıyoruz. Amca tap da bitti. Ama midde hayvan gibi bir şey aldı. Tamam.
Şimdi bize geliyoruz. Mid'de bunu alırız. Ama biz Leopard Woman'ı alacağız. Nerede Leopard Woman? Hiçbir şey şu anda bir şeyimiz yok. Bu herifin iki tane şeyi var ya. Bir tane daha şey seçeceğiz. O da mid'in abi şunu. Hala da bir şey yok. ADC'lerde Tamam, biz ne yapıyoruz abi? Jungle'ı banlayacağız adama. Top'u banlamamızın bir anlamı yok. Jungle banlayacağız. Ya o ya bu. Şimdi Monk'u bak ok aşağıymış. Biz abi Viking'i banlıyoruz. Viking neredesin abi, gel. Jungle dandirikten Monk'unu almak zorunda kalacak. Şimdi biz ADC'leri seçeceğiz. ADC'lerde Ice Queen şey yapmıştı, uyanırız. Şimdi bunu seçtiğimiz zaman Team Equity tamam abi ama guard'ımız ve Wake'imiz iyi oluyor. Bir de bunu alırsak. Bence abi takım hem çok defansif, Grow'dan gidelim. Hı? Nasıl fikir? Çünkü top lane'imiz yarayacak. Mid lane'imiz dikkat etmesi lazım. Yani top lane yarayacak yani. Hadi bakalım. Dakika bir bizim supporter abi derken supporter bir kill aldı. Oku düşürmüştük ya. Hop, ikinci kill aldık. Hop, midde ölüyorduk. Kurtardık. Top lane'imiz çok iyi. Mid'imiz işte. O Dragon da aldık. Tower aldık. Bu arada ADC'ler güzel gidiyor. Supporter'ımız bir öldürdü ama kuleyi muleyi aldık. Bak ya. Herife bir kill verdik. Ben jungle ve top'ın böyle ortalığı yarmasını bekliyordum ama beklediğim gibi olmadı açıkçası.
Çok güzel. 4'e 2. Jungle biraz daha şey yapması lazım. Çok güzel. Bir de ah be, bunu da bir alsaydı var ya. Bu arada çok adam kaybettik. Son takas çok kötüydü. Top lane hiçbir varlık gösteremedi bu maç. 7'ye 4 güzel. Çok güzel. Burayı çok güzel aldık. Şu savaşı çok güzel aldık. Yardırın buradan. Ne oldu? Kaç kaça? Buraya bir... Ulan mal mısınız? E onlar alır işte böyle. Aa! Ne kadar aptalca bir hareketti ve herkes de öldü. Gördünüz mü? Biz burayı almaya çalışırken öldü bizimkiler. Adamlar geldi bizi öldürdü. Sonra gittiler buraya aldılar. Ondan sonra da yeniden bizi komple biçtiler. Böyle bir şey olamaz ya. Hadi artık haydi. Dalın abi dalın. Dalın. Öleceksek öleceğiz. Yok öyle yok. Hadi haydi haydi haydi. Gidin. Gidin. Git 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 git. Yeter. Heh. Bitti. Bitirin oyunu. Bitir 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 bitir. Dakika 30 bitti. Bu kadar. Şurada geri düştük yani ha. Son anda toparladık. Aldık mı beyler? Next. Abi herifleri toparlamaktan ego freak olmuş herif. Yani böyle egocu megocu. Ya kimsin oğlum sen ya? Commander'ın artık güzel. 10 güzel. Bunlar geldi. 11 tane sponsorluktan şey geldi. Bamya birinci. Namağlup olarak geliyoruz. Bir tropi de aldık. Bir tropiyi de yeni bir skill vereceğiz. Şu bu arada buraları geçirelim. Paramız da iyi. Beyler burada bırakayım. Devamını bir sonraki bölümde oynarız. Yoruldum. Oynamamı istediğinizi söyleyebilirsiniz. Oyun oynarken nelere dikkat etmem gerektiğini, nelere beğenmiyorsanız onları söyleyin. Görüşmek üzere bir sonraki bölümde. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.